Evet, tekrar merhabalar. Bugün yine bir e, iz tedavisiyle birlikteyiz. Bayram öncesi e, herkesin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Evet Gizem Hanım, bize nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara'dan geliyorsunuz. Biz aslında üçüncü, dördüncü ve beşinci gün Ankara'da olacağız ama orası şu an dolduğu için Gizem Hanım İzmir'e geldi. Alsancak'taki kliniğimize geldi. Ne kadar zamandır izlerimiz var?
Bir on yıldır var.
on yıldır var. Ee, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi kaç yıllık olduğu çok önemli değil ama e, hemen e, yeni yapılan izler, e, hemen yeni oluşan kaza izleri ya da yara izleri ya da faça izleri. Bunlara e, minimum üç ay geçmiş olması gerekiyor bizim müdahale edebilmemiz için. Yani e, bunu yapıp hemen video atanlar oluyor, şey fotoğraf atanlar oluyor. Bizim ona yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden e, en az üç ay bekledikten sonra yapalım. Yakınlaştıralım hocam videoyu. üç tane kesik izi var. Evet, şimdi yine uygulama yaparken e, video çekmiyorum artık. Çünkü plazma pen adı verilen cihazlarla aynısını yapmaya çalışıp insanları maalesef yakıyorlar. E, bu dönem çok fazla öyle gelen var. Önceki videolarımda da söyledim. E, o cihaz et benlerini yakmak için kullanılır, yanık izi bırakır. Kesinlikle yapmayın, yaptırmayın, yapanlara da yapmayın diyorum. Yani neye dayanarak yapıyorsunuz? Yani bizdekinin plazma pen olduğunu <laughs> nereden biliyorsunuz da öyle bir şey yapıyorsunuz? Yapmayın. Hem siz başınıza iş alırsınız, hem de insanlara kalıcı hasar vermiş olursunuz. Onun dışında e, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Hani insanların hep aklında bir sorular oluyor ya, e, cevaplamak adına soruyorum.
Yani ne kadar sürede iyileşir? Yani bir kabuklanma veyahut da yara olur mu?
Evet, evet şöyle. E, şimdi uygulamayı çok güzel.
Su toplar mı?
Uygulamayı e, yaptıktan sonra yirmi dört saat zaten su değdirmeyeceğiz. Üzerinde kahverengi bir kabuk oluşacak. E, bu kabuklar kendi kendine düştükten sonra bana fotoğraf atacaksınız. Ben size ne kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim. Herhangi bir stoklama, enfeksiyon, enfeksiyon çok büyük yaralarda e, mikrop kaparsa enfekte olabiliyor. Ona da e, onunla ilgili krem veriyoruz ama çok yaşadığımız bir durum değil. Onun dışında bir aya kadar zaten iyileşecek. E, iyileştikten sonra iki ay sonra da kontrole geleceksiniz. Bu kadar. Evet, başka sorumuz var mı? Tamam. Görüşmek dileğiyle, iyi bayramlar.